Oh, nasıl sevdin mi? Çevir bir de öbür tarafını sevelim. Çevir kafayı. Kafayı çevir çocuğum. Oh, şöyle karn sırtına doğru. Oh. Göbeğimi de ben çekeyim içeri. Değil mi? <laughs> Oh. Oh, şu yanaklarını da sevelim. Nasıl oldu mu? Biraz daha sevelim mi çocuğum? Sevelim. Tamam. Evet. Oh. Buralarım mı? Heh. Oh, oh, oh. Mest olduk ama paşacığım. Oh. Oh benim oğluma. Oğluma bak oğluma. Yeter mi? Yeter mi çocuğum? Biraz daha mı? Gel hadi. Yaklaştır kafayı, yaklaştır kafayı. Sok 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 kafayı. Heh. Heh. Oy. Gagayı da sevelim, şu gaganın altında sevelim. Oh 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 oh. Oh oh, yanakları da sevelim. Sen de beni sev biraz. Heh. Nasıl? Güzel mi çocuğum? Nasıl? Beğendin mi? Biraz da burada sevelim. Gel. Biraz da burada sevelim.
Şeyden mi acaba?
Gel.
Pilim düşmüş yarıya, ondan mı?
Bak.
<clears throat> Olabilir.
Burada da seviyoruz. Olmadı burada sevelim. Gel. <laughs> Bir oraya bir buraya. Değil mi? Evet. Sevgi manyağı oldu bu. Ha? Oh. Gel şimdi burada sevelim. Gel. Bu tarafa gel. Kafayı buraya çevir. Çevir kafayı buraya. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Bak buraya gel buraya. Gel oğlum bak buraya. Buraya gel. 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 Gel paşa. Oh. Gel çocuğum buraya gel. Buraya gel. Paşa buraya gel. Lütfen.
Büyük ihtimal kartta benim sorun var.
Lütfen buraya gel.
Kart alalım.
Heh. Burada da sevelim.
16 GB da
Her yerde seviyoruz.
Abi en güzel 8 ya.
Oh.
4 4 olmak normal.
Gel. Şimdi burada sevelim.
8 veya 4.
<laughs> Baksana.
Kim ne ya?
Aşağıda sevebilirsin.
Hı.
Sev aşağı, aşağı insin.
Gel şimdi aşağı. Aşağı gel. Aşağıya. Gel aşağı gel. Gel şuraya geçelim. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Paşa buraya gel.
Allah Allah.
Buraya gel. Buraya gel. Burada sevelim. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel çocuğum. Gel. Gel oğlum benim. Aslan oğlum benim. Gel. Gel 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 gel. Heh. Eğ kafayı çocuğum burada. Eğ kafayı gel. Gel. Eğ kafayı. Heh. Aferin benim oğluma. Oh benim oğlum burada da kafasını eğmiş. Aslan oğlum benim. Şöyle yanaklarını çevir bana. Heh. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Heh. Sen de beni sev biraz. Heh. Aferin. Ne güzel bir şey bu böyle ya. Oh. Oh. Paşa. Oğlum. Bitti mi? Sevelim mi yine? Tekrar eğ kafanı istersen tekrar sevelim. Heh.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oh oh oh.
Seninki eski kart mıydı?
Koca kafalı benim. Oh.
Aynı kartlar.
Oğlum.
Allah Allah.
Oğlum. Getir. Burada da getir istersen.
Fotoğraf çekiyor mu?
Getir. Getir getir. Ha. Yasla kafayı buraya.
Fotoğraf çekiyorum da niye şeyi kısa sürede kapatıyor onu anlamadım.
Yasla gel. Gel kafayı buraya yasla gel. Gel. Kafayı yasla buraya gel. Gel oğlum.
Bir otomatik netlemeyi kapatsana.
Gel.
Hı?
Otomatik netlemeyi kapatsana.
Gel yasla kafayı yasla.
Otomatik?
Bak bak.
Netlemeyi. Ha,
Taybet kaçırma
Kapatayım.
telefon.
bunları.
Hı. Bacım çekiyor zaten.
Heh.
Otofokus açıkmış.
Oh. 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 Aman benim oğlum. Yeter mi bugünlük bu kadar? Akşama kadar seni sevecek halimiz yok değil mi? Ha? Oh. Oh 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 oh. Nasıl? Elimin tadı güzel mi? Beğendin mi elimi? Ha? <laughs> Vallahi şey yapıyor ha. Elime dokunuyor ya böyle.
Hı.
Hani o da beni seviyormuş gibi sanki. Biraz da ben seveyim diyor. İlk. Ne yapıyorsun çocuğum?
Bir şey yapmıyorum bacım.
Tamam.